Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve tuqa vel afafe vel gina. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizkan vasi'a ve şifaen min kulli daim ve sekam. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyor. Sevgili dinleyicilerim, son işlemiş olduğumuz iki ayet, yani Tevbe suresinin on yedi ve on sekizinci ayet-i kerimeleri. on yedinci ayet-i kerimede Rabbi Zülcelal kafirlerin, kafirlerin mescidi yapmasının imkanının olmadığını bize haber vermişti. Mescidi peki kimler yapabilirdi? Onu da on sekizinci ayet-i kerimede Rabbi Zülcelal bize tek tek anlatıyordu. İnnemâ ya'muru mesacidallah. Allah'ın mescitlerini ancak şunlar imar ederler. Men amene billah, Allah'a iman edenler. Sonra vel yevmil ahir, ahirete iman edenler ve ekâmes salah, namaz kılanlar ve atez zekâ, zekat verenler, bir de velem yahşe illallah, Allah'tan başkasından korkmayanlar. Rabbi Zülcelal mescidi imar edebilmeyi şart olarak beş tane şart ileri sürüyor. Bakın mescidi kaç günde ben anlatıyoruz. Sadece cami değil, içinde namaz kıldığımız şu mekan değil mescid. Ya bununla beraber bu da bir mescid, bu da onun bir parçası ama tüm yeryüzü Rabbimizin bize kılmış olduğu bir mescittir. Yani dünyada eğer mutluluk olacaksa, insanlar mutlu mesut yaşayacaksa bu ancak iman edenler sayesinde olabilecek. Bugün bizim yanlış yapmış olmamız, bugün hatalarımızdan dolayı dünyada kargaşa olması dinimizin bir sorunu değil, bizim eksikliğimizdir. Biz dinimizi tam manası temsil edemiyoruz. Bakın bugün yeryüzünü imar edenler kimler? Kafirler mi? Evet. Yahudiler mi? Evet.
Doğru, kendi bölgelerini çok güzel dizayn ettikleri halde normal akıntıda gel Müslümanların olduğu bölgeler işte İsrail'in yaptığı, işte Çin'in yaptığı, işte filanın yaptığı, işte öbürünün yaptığı, berikinin yaptığı. Bütün bunların hepsini birleştirdiğin zaman ne kadar dünyayı imar ettiklerini anlıyoruz değil mi? Kan, revan hepsi iç içe. Rabbim muhafaza eylesin. Rabbim muhafaza eylesin. Rabbi Zülcelal bu İsrail'in şerrinden ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Ama eksik bizde, hata bizde, yanlış bizde. Biz dinimizden uzaklaştıkça Rabbi Zülcelal bizi aşağıların aşağısına çekti. Daha önce Yahudilere demişti, biz sizi üstün kıldık demişti. Ne zaman ki siz sizi üstün kılan dinden uzaklaştınız, o zaman esfel-i safilin, aşağıların aşağısına, belhum adal, dibin dibine indiniz. Bugün aynı şeyi biz de yaşıyoruz maalesef. Evet, dünyayı ancak biz imar edebiliriz. Dünyayı ancak imar edenler ıslah edebilir, düzene sokabilir. İnşallah bu görevi bir gün gelecek hakkıyla yerine getireceğiz inşallah. Bugünkü ayet-i kerimemiz Tevbe suresinin on dokuzuncu ayeti kerimesi. Ec'altum sikayetel hacci. Hacılara su vermeyi siz bir mi tuttunuz? Ve imaretel mescidil haram. Mescid-i haramı imar etmeyi, hacılara su vermeyi siz bir mi tuttunuz? Neyle? Kemen amene. İman edenler gibi mi tuttunuz? İman etmek bir tarafa, Kabe'nin imar edilmesi, iskan edilmesi, temizlenmesi, düzenli sağlanması ve hacılara su ikram edilmesi bir taraf. Rabbi Zülcelal siz bu ikisini bir mi tuttunuz? Mukayese mi ediyorsunuz? Yarış mı ediyorsunuz? Bir de Allah'a iman ve bil yevmil ahir, ahirete iman ve cahidu ve cahede fi sebilillah. Bir de Allah yolunda cihat. İki taraf var. Bir, Kabe'de su dağıtanlar, Kabe'yi imar edenler ama iman yok. Bir tarafta iman var, ahiret inancı var ve cihat var. Bu da bir tarafa. Rabbi Zülcelal siz bu ikisini mukayese mi edersiniz diyor. Yani bu ikisini değerlendirebilir misiniz? Birini bir kefeye, birini bir kefeye koyabilir misiniz? Bu ayet-i kerimenin iniş sebebi var. Bir, daha önce ifade ettiğimiz Hazreti Ali Efendimizin amcası esir olan Abbas'a kötülüklerini sayınca öyle deme, bizim de güzelliklerimiz var. Biz de Kabe'yi imar ediyoruz, hacılara su dağıtıyoruz demişti ya.
O bir, bir de Yahudiler, hain Yahudiler. Mekkelilerle bir görüşmeler var. O görüşme esnasında Mekkeliler onlara bir soru sorarlar. Derler ki ya siz kitap okuyan insanlarsınız. Siz bir Allah'a inanan ilahi bir dinin mensuplarsınız. Doğru söyleyin. Gözünüzü seveyim. Biz mi doğru yoldayız? Bu Muhammed mi? Yahudiler dediler ki siz önce dininizi bize anlatın bakalım. Sizin dininiz nedir? Biz dediler Kabe'yi imar ederiz. Kabe'nin bakımını üstleniriz. O görevler hepsi bizde. Gelen hacılara su ikram ederiz. Gelen hacılara yemek ikram ederiz. Bunlar bizim dinimizin esası. O zaman Yahudiler dediler ki o sizin dininiz Muhammed'in dininden çok daha iyiymiş. Dininize sahip çıkın. Bunu diyen Yahudiler kendi halklarının içerisine döndüğü zaman o samimi dinine bağlı Yahudiler tarafından hesaba çekildiler. Dediler ya siz nasıl puta tapan insanlarla Allah'a inanan, cennet cehennem diyen bir adamı mukayese ettiniz ya? Evet sevmiyoruz, düşmanımız, bize gelmesi gereken bir din ona gelmiş biliyoruz. Onun için de inadına düşmanlık yapıyoruz. Ama bir putperesti nasıl daha üstün tutabildiniz ya? Onu ifade eden dedi ki evet, Muhammed'e olan kinim, Muhammed'e olan nefretim beni bu sözleri söylemeye itti. Evet, yani bir insanın gözünü eğer kin bürümüşse işte o adamın demeyeceği hiçbir şey yok. Hepsini diyebilir. Rabbi Zülcelal muhafaza eylesin. Şimdi bu ayetin bu iniş sebebi var. İniş sebebinin özel olması bugün de buna benzer olayları değerlendirmemizin önünde bir engel değil. Bugün de var aynı şeyler. Yani amellerin biçimine, görseline takılıp da özünü kaçıranlar var. Özünü kaçıranlar. Cami inşasını her şeyin üzerinde görenler var. Ya mesela diyorsun ki abi bak bir öğrenci hareketimiz var. O öğrenciler, çocuklar, gençler bunların da hayata, hizmete devam edebilmesi için maddi kaynağa ihtiyacı var. Onlara destek versek. Vermez. Abi gençleri sabah toplayacağız. Bir iki üç yüz simit almamız lazım. Yanına bir çay koymamız lazım. Vermez. Ama cami, hele bir de şadırvan, hele bir de minare, ismin yazılacak filan dendi mi cebindeki akrep olan hacemmenin bütün cömertlik damarları kabarıverir. Halbuki o gençler caminin süsü olacaktı.
O gençler caminin süsü olacaktı. İçeriye bak, öze bak. Öz bu mescidi canlandırmak mı? İhya etmek mi? Evet, o zaman bu mescidi inşa edecek olan, ihya edecek olan o gençlere yardım etmekten kesinlikle kaçınmamak lazım. Kaçırmamak lazım. Cami yaptırmak imanın işareti, İslam'ın şiarı ama bu camilerin içini doldurmak da esas özdür. Dikkat etmek lazım. Dikkat edelim. Dindarlık gösterisiyle dindarlık hiçbir zaman aynı değildir. Ruhsuz bir biçimde sadece şekil olarak bazı dini formaliteleri, törenleri yapmamız bizim dindarlık görüntüsü sergilememiz demektir ki bir anlam ifade etmez. Ya bakıyorsun, mevlüt törenleri icra ediliyor. Özel mevlüt hanlar, değişik kadınlar, özel kıyafetler, neler neler. Çocuğun diş çıkartma töreni, sünnet merasimi, filan merasimi, yani israfın gırla gittiği meclisler. Bunlar dindarlık gösterisidir. Bir örnek vereyim. Bir bayan geldi. Bir bayan geldi. Annesi bir zaman rahmetli olmuş. Kendisi İzmir'de yaşıyor. Annesi Konya'da defnedilmiş. Bana dindarlığını anlatıyor. Annesine karşı dini vecibelerini nasıl da güzel yerine getirdiğini anlatıyor ama yani kadınla karşılıklı konuşabilme imkan ve ihtimalin yok. Çünkü çıplaktan hallice. Yani tam çıplak diyemeyiz, Allah var. Çünkü üzerinde bikini midir, nenanedir, on beş santimlik bir şey, altta yirmi santimlik bir şey var. Kapalı. Ha, o kadar. Hocam diyor, annem rahmetli oldu. Ben diyor anneme karşı görevlerimi hiç eksiksiz yerine getiriyorum. Anneme karşı görevlerimi eksiksiz yerine getiriyorum. Her yıl mutlaka İzmir'den binerim, annemin kabrine gelir, dualarımı okurum. Oo. Sonra her yıl dönümünde mutlaka mevlid okutturur, lokma tatlısı dağıttırırım. Şimdi İç Anadolu bölgesi biz pek lokma tatlısı bilmeyiz ama Ege'ye gittiğimiz zaman insanlar cenazelerinde lokma tatlısı ikram ediyorlar. Onu diyor, ben diyor lokmayı mutlaka döktürürüm. Daha ne yapayım annem için diyor. Daha ne yapayım? Bak, dini sadece görsel, biçimsel algılamış, yazık. Yazık. Ona bizim dini anlatmamız lazım. Dinin bu demek olmadığını, annesine karşı vazifesinin lokma tatlısı dağıtmak değil, salih amel işlemek olduğunu anlatmamız lazım. Salih amel işlediği zaman annesinin kabrinde rahat edeceğini, bu şekilde devam ettiği takdirde, bu kıyafete tak- devam ettiği takdirde annesinin azabının artacağını anlatmak lazım. Yani görselden, biçimselden çıkartıp hakikate, samimiyete, içeriye doğru göstermemiz lazım. İslam hiçbir zaman gösteriş dini değildir. İslam hiçbir zaman görsünler, desinler dini değildir. Biz bugün maalesef görsünler dinini yaşıyoruz. Biz bugün maalesef desinler dinini yaşıyoruz. Halbuki Rabbi Zülcelal verdiğimizin bile gizli olmasını, ibadetin gizli olmasını istiyor. Hocam ben diyor ibadeti gizli yaparım. Adam hiç camide görmüyorum. Yok, bir dakika dur. Gizli ibadet nafile olanlar. Farz ibadetlerde riya olmaz, gösteriş olmaz. Yani öğlen namazı dört rekatlık farzını camide kılmak durumundasın kardeşim. Diğer dört iki evde kıl, dört dördü evde kıl. Sen bilirsin. Ama camiye, cemaate devam etmek lazım. İşte onu da görsünler, desinler diye yaparsan namaz borcun düşer ama ondan beklenen o özel sevaba erişme imkan ve ihtimalin kaybolur. Evet, onlar diyor iman etmeyle, iman etmeyle, ahirete inanmayla, cihada çıkmayla, cihada çıkmayla, Kabe'ye gelenlere su dağıtmayı ama imansız bir şekilde eş mi tutuyorlar? Beraber mi sayıyorlar? Ya imansız olan bir kimsenin yaptığı ne kadar zahiren güzel olursa olsun, bakın Kabe'de bir vakit namaz şu camide kılınan yüz bin vakit namaza eşdeğer. Böyle bir amel, böyle amelin icra edildiği bir yer ama iman yoksa hiçbir anlamı yok. Kabe, Rabbi Zülcelal'in, Rabbi Zülcelal yeryüzündeki ilk evi, ilk evi, İbrahim Aleyhisselam'ın temeller yükselttiği o ev, o kadar mübarek, dünyadaki bütün insanları mıknatıs gibi çeken, herkesin arzu ve istek duyduğu bir ev. Buna rağmen o evi inşa edenlerde eğer iman yoksa hiçbir anlamı olmayacak onun. Bakın amellere, amellere, yapmış olduğumuz amellere değer katan bizim imanımızdır. Eğer iman yoksa yapılan bütün ameller bir hiçtir, bir fostur. Hazreti Ali Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Peygamber Efendimiz, ey Ali, bir kişinin senin elinden hidayet bulması, bir kişiye hidayetine vesile olman, dünyanın bütün hazinelerinin senin olup onları infak etmen, sadaka vermen ya da yeryüzündeki bütün kızıl develerin senin olması, hepsini Allah rızası için sadaka olarak dağıtmandan daha iyidir diyor.
Yüz tane cami yaptırmaktansa bir tane gencin elinden tutup gel delikanlı, gel sen değişik akımlara kapılmışsın. Sen ateistim, Allah'a inanmıyorum, Allah yok diyorsun. Sen deist olmuşsun, Allah var da karışmaz diyorsun. Hayatın istediğin gibi yaşıyorsun. Zina var, içki var, kumar var ama da Müslüman. Ama da kalbi temiz. Sen bu yanlış anlayışlara düçar olmuşsun. Gel evladım seni buradan kurtarayım. Sana ben aylık burslar vereyim filan dedin ya. Evet, işte o Peygamber Efendimizin Hazreti Ali Efendimiz'e dünyanın bütün hazinelerini dağıtsan fakire fukaraya bu kadar ecir, bu kadar sevap alamazsın diyor. Bu kadar sevap alamazsın. Abdullah bin Mübarek radıyallahu anh var. Bakın iman, ahirete iman, bir de cihat vardı. Cihatla alakalı Abdullah bin Mübarek radıyallahu anh. Kimdir? Tebe-i tabi'in. Yani biliyorsunuz Peygamber Efendimizin yanında beraber yaşayan Peygamberimizi görenlere sahabe Efendimiz. Onları gören ikinci nesle tabi'in, onları görenlere de tebe-i tabi'in diyoruz. Yani üçüncü nesil. Henüz kökten, kaynaktan uzaklaşmamış olanlardan bir tanesi. Abdullah bin Mübarek, hadiste bir numara, fıkıhta bir numara, tefsirde bir numara, öyle birisi. Hatta onunla alakalı bir söz söyleyeyim. Ona diyorlar ki insanların en alçağı, en adisi kimdir? En alçağı. Hani diyorsun ya alçak herif. Kimdir bu alçak herif diye soruyorlar. Diyor ki din kisvesi altında dünya menfaati sağlayanlardır. Allah muhafaza eylesin. Din kisvesi altında dünya menfaati sağlayan insanlardır. Yani hoca kılığına girip de rant devşirenlerdir. Rant devşirenlerdir. Farklı kılıklara girip de insanların kanını emenlerdir. İnsanların o zaafı, ahiret inanç zaafı var ya, onu kullanıp da menfaat sağlayanlardır. Yani günümüzde bakıyorsun alt üst diyor, devir diyor, bilmem ne diyor. İnsanların o yumuşak karnını kullanıyor. Adam diyor ki ya hocam babam öldü diyor şimdi ya. Ahirete borçlu gitmesin. Bu bir devir mevir varmış. Onlar yapalım da biz vicdan olarak rahatlayalım. Babamızın borcunu ödedik diyelim. Adam bu deviri yaparak aldım verdim, aldım verdim yaparak insanların o dini hassasiyetlerini sömürüyorsa eğer, sömürüyorsa eğer en alçak adamdır. Allah muhafaza eylesin. Rabbim muhafaza eylesin. Şimdi dünya perestlerin her türlüsünden, komünistinden de, Müslümanından da, filanından da Allah'a sığınmak lazım.
İşte bu Abdullah bin Mübarek radıyallahu anh. İlim meclisleri var, talebeleri var. Onlarla eğitim yaparlar. Bir yıl geçti mi ikinci yıl seferlere, cihada dahil olurlar. Şimdiki gibi değil. Yani her an Müslümanların cihada çıktıkları mutlaka bir yerler oluyor. O zaman o yıl vakitlerini cihada ayırıyorlar. Ne kadar mükemmel bir şey. Bugün bakıyorsun bizim medreselerimizde arkadaşlarımız okuyor. üç yıl, beş yıl, sekiz yıl okuyor. Arapça nasıl? Hocam tamam bitirdim diyor. Şurada karşıda bir Arap çıkıyor, Arap'la konuşamıyor. Niye? Pratik yok. Yani öğrendiklerinin hayatta karşılığı olmayınca bir anlam ifade etmiyor. İşte Abdullah bin Mübarek radıyallahu anh bunu en güzel şekilde eğitimini alacaksın. İkinci yıl cihat meydanında onu uygulama sahasına sokacaksın. Sadece medresede oturan insanlar değil, cihat meydanında kılıç sallayan insanlar da siz olacaksınız. İşte öyle bir cihat meydanında bir hac kafilesine şahit olurlar. Yani o bölgenin insanları hacca gidecekler. Altı ay öncesinden hazırlığa başlamışlar. Develer hazırlanıyor, yükler hazırlanıyor. Onlara der ki size bir mektup versem o mektubu sahibine iletir misiniz? Kime vereceğiz? Fudayl bin İyaz var. Mekke'de yaşar. Ona vereceksiniz. Alırlar mektubu, götürür Fudayl bin İyaz'a verirler. Fudayl bin İyaz alır mektubu, alır mektubu okumaya başlar. Ey Kabe'de ve Mescid-i Nebi'de Allah'a ibadet eden zat! Eğer bizim yaptıklarımızı görseydin, ibadetle oyun oynadığının farkına varırdın. Bakın, cihat meydanını iyi anlamak lazım ama. Sadece vardık, kılıç salladık değil. Namazı var, zikri var, fikri var, şükrü var, tesbihatı var ve cihat da var bununla beraber. Bütün hepsini komplike alan bir amel var bir tarafta, bir tarafta da sadece ibadetin olduğu bir taraf var. Ve onu işte diyor ki bu oyuncaktır, haberin olsun. Siz esas buraya gelip hepsini beraber yapmanız lazım. Devam ediyor. Mis kokuları sizin olsun. Bizim kokumuz atların nallarından çıkan kıvılcımın yaydığı kokudur. Fudayl bin İyaz. Büyük zat. Bakın biz, birisi bize böyle bir mektup gönderse ya da şöyle söyleyelim. Adam bir şey yapıyor, Allah affetsin diyor. Ya ne yaptım ki diyor. Allah affetsin ya. Hiçbir şey yapman gerekmiyor ki. Yani yemek yedin, Allah affetsin. Su içtin, Allah affetsin kardeşim. Yani bir sürü hatamız var geride ya.
Biz daha böyle bir şey söylemeden bile ne yaptı diye tepki veren insanlardan Fudayl bin İyaz gibi cevap hazırlayan insanlara. Bak bu sen oyunla oynaşla uğraşıyorsun diyor. Biz cihat meydanı kılıç şakırda diyoruz. Atların, nalların e, kıvılcımını izliyoruz. Sen diyor sadece namazda meşgul oluyorsun. Diyor ki ya bu mektubu getiren kardeş, aracıya, postacıya mutlaka bir hediye, bir bahşiş vermek gerek. Ben sana bir hadis öğretsem bahşiş yerine kabul eder misin? Etmez miyim diyor ya, senin gibi bir zattan. O zaman sana bir hadis-i şerif söylüyorum. Bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Dedi ki ya Resulallah, bana öyle bir amel öğret ki cihad edenin kazanmış olduğu sevap kadar sevap kazanayım. Cihat gibi sevap kazanacak. Peygamber Efendimiz dedi ki mücahit cihada çıktığı zaman sen de namaza dursan o gelinceye kadar namaz kılmaya güç yetirebilir misin? Ya da mücahit sefere çıktığı zaman oruca başlasan o dönünceye kadar oruca devam etmeye güç yetirebilir misin? Ya Resulallah, böyle bir şeye nasıl gücümüz yeter deyince Peygamber Efendimiz gücünüz yetmez. Yetmiş olsa dahi, yani cihada çıktığı an namaza başlasanız, oruca başlasanız, o gelince de oruç tutsanız, namaz kılsanız bile onun ulaştığı seviyeye ulaşamazsınız. Tasdik ediyor onu. Evet diyor, doğru söylüyor. Onun cihattan aldığı sevabı bizim burada almamız imkan ve ihtimal dahilinde değil. Birbirine karşı hürmet, saygı en üst seviyede. Devam ediyor Rabbi Zülcelal. Kemen amene bil yevmil ahir ve cahede fi sebilillah la yestevune indallah. Allah katında hiçbir zaman eşit olmazlar. Yani Kabe'yi imar eden imansız, hacılara su dağıtan imansızla iman eden ahiret var diyen ve sonunda sonunda cihad edenler hiçbir zaman bir olmazlar. Vallahu muhakkak Allah la yehdil kavmez zalimin. Allah zalimleri, yani bile bile inkar edenleri hidayete erdirmez. Biliyorlardı doğruyu, biliyorlardı hakkı hakikati, Kabe'nin sahibinin emrine itaat etmek gerektiğini biliyorlardı. Li ilafi Kureyş'in ilafi imrahlete şitayı ve sayf felyabudu rabbe hazel beyt. Bu evin Rabbine ibadet edin dendiğini biliyorlardı ama etmediler mi? Etmediler. İşte Rabbim ben diyor size hidayet vermem. Siz bile bile yanlışta gidiyorsunuz. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Rabbim bizleri sırat-ı müstakimin hadimi, kadimi, daimi eylesin inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.